Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Elif'le beraber Brawl Stars oynayacağız.
Ha?
Evet Elif, nasılsın?
İyiyim.
Bizim videomuza gelmekten mutlu musun? Evet, o zaman Elif şu an elindeki şeyden oynayacak.
Evet, bakın.
Evet, oyunu başlattı. Başlıyor Elif, hazır mısın?
Başlıyor hazırım.
Bakalım Elif nasıl oynayacak.
Hadi bakalım.
Bu arada videoya abone olmayı, kanalda like atmayı unutmasınlar, değil mi?
Başlıyor.
Değil mi Elif? Aha, başladı, hareket et. Aynen, kutuları ateş et. Kutuları kıralım, değil mi Elif? Bu arada böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmasınlar, değil mi?
Ay, çimenliklere gidiyorum ya.
Elif, like atmayı unutmasınlar, değil mi abiciğim?
Like atmayı unutmayın.
Evet, Elif'tense. Elif, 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 aferin abicim. Güzel kırdın da. Elif, öldün abicim.
Birazdan gelecek miyim?
Arkadaşlar bir şey olmaz. Tekrardan oynar, değil mi?
Evet.
Ama sonuncu oldum ama.
Üzülmeme gerek yok. Bulalım lütfen. Başlıyor.
Bas istersen. Evet, tekrardan başlıyor Elif'in oyunu. Hadi Elif. Çok heyecanlıymış. Arkadaşlar şu güzelliğe bir like atın ya. Evet Elif, hadi. Aferin Elif, kutuları kırdın. Çok iyi. Evet Elif öldürdü bir tane adamı. Arkadaşlar Elif öldürdü bir tane adamı. Şu an gördüğünüz üzere.
Ne yapayım abi?
Şuradaki kadını ateş et. Arkadaşlar yani karakterlerin ismini bilmiyor ama. Aynen. Şuna. Çok iyi. Ateş etmeye bas. Şimdi bir dakika, tamam, şimdi hareket et. Basma ateş etmeye. Elif niye duruyorsun? Arkadaşlar bir sosicopi var. Ultiyi de bize koyacak. Çok yaşa.
Çok çok yaşa, suyla yaşa.
Aynen öyle. Elif'ten çok iyi bir oynayış. O taretini öldür.
Ya ben başka karakterle istiyorum sonra.
Tamam. Bundan sonra mor saçlı büyücü kız var.
Hayır, onu istemiyorum.
Neyi istiyor?
Ben Lollipop'lu istemiyorum da göstereceğim sana.
Uykucu.
Evet, uykucuyu istiyorum.
Arkadaşlar bu arada bu hesapta uykucu yok abi. Ama bak bu hesapta da çok güzel karakterler var. Onları sana gösteririm. Evet, şöyle Jesse'yi aldık ve hesaplaşmaya kaldı Elif. Bakalım birinci olacak mı ya? Birinci olacak mı?
Neredeyim ben? Göremiyorum. Anne. Anne.
Elif nereye attın ultiyi Elif?
Ve Elif birinci oldu arkadaşlar. Ve Elif birinci oldu.
Kim kazandı?
Sen tabii ki de bir numarasın yazıyor. Evet, elindeki konsolu göster. Evet arkadaşlar, bundan birincilik aldı ya.
Çok tatlı.
Evet ve Dynamike'ımız 14 rütbe oldu.
23 Nisan kutlu olsun.
Evet, geçmiş 23 Nisan ama bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada 1400 tane yıldız şeyimiz var.
Evde kalın, sağlıklı kalın.
Evet, Elif'ten güzel sözler. Dynamike 15 rütbe yapıp 1500 olacağız. Bu arada kulübümüzü de göstermek istedim. Bu arada kupamı 5835 arkadaşlar.
Böyle bir adam var filmde.
8 bit olur. Evet Elifçik.
Oyunda değil mi adam?
Karakterlerimiz. Bak burada böyle bir kız var.
Evet, bunu istiyorum. Bunu.
Kartlı kız.
Yok, istemiyorum.
Niye?
İşte başka istiyorum.
Evet, Elif karakterleri seçiyor. Oynuyoruz.
Şunu da kötü.
Bak burada bir silahlı adam var.
Yok, istemem, çok kötü.
Çok kötü. Burada bir ayılı kız var.
Yok, bu da kötü.
Bu da kötü diyor. Elif'e beğendiremiyoruz.
Şunu istiyorum.
Bunu mu?
Bu da kötü.
O zaman <laughs> niye istiyorum diyor.
Sadece şunu.
Bak.
Tamam. Bu da kötü.
Bu mu? Ama Elif sen de hiçbirini beğenmiyorsun ama bak. Bak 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 bak, burada böyle bir kızımız var. Pekala. Burada gitarcımız var.
Yok, bu cadı gibi.
<laughs> Bu cadı gibiymiş. Burada böyle bir adamımız var.
Yok. Yok. Yok, bu da olmaz.
Allah Allah.
Yok, bu da olmaz.
Ama bitti karakterler.
Ya şunu yok. Bunu hayır ya, o dev adamı istiyordum ben.
Hangi dev adamı?
Ben evet, bunu istiyorum.
Bunu mu? Arkadaşlar <laughs> Elif Rosa'yı seçti. Peki Elif Rosa'yı seçti. Biz de Rosa ile oynarız ve oyun başlıyor.
Evet. Ay, çok heyecanlıyım abi.
Dev adam diyor. <laughs> Çok mu heyecanlısın?
Evet.
Neden?
İnşallah ben kazanırım.
Hadi bakalım. Kazanırsan sana bir ödül. Ama Elif ölüyorsun. Öldü. Elif öldü arkadaşlar. Ve sonuncu oldu.
Kim oldu?
Sen
Ne yaptım?
yenildin.
Kim kazandı?
Onlar.
Çok güzel dev adam. Abi dev adam her zaman yarışacağım ben.
Evet. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Evde kalın, sağlıklı kalın.
Bay bay.